One place, blocktube dot T V.
Günün sonuna doğru yaklaşırken Cuma akşamının o hafif rahatlaması var. Ama kripto tarafında tempo hala yüksek. BeInCrypto'da yer alan habere göre Zoomex kendi kripto kartını resmen kullanıma açtı. Bu kart sayesinde kullanıcılar kripto varlıklarını günlük harcamalarda kullanabiliyor. Yani dijital varlıklar sadece cüzdanda duran bir yatırım olmaktan çıkıp gerçek hayatta ödeme aracına dönüşüyor. Lansmanla birlikte kartın farklı ülkelerde kademeli olarak yaygınlaştırılması ve kullanıcı deneyimine odaklanan özellikler öne çıkarılıyor. Bu tarz kart çözümleri kriptonun harca ve kullan tarafını güçlendiriyor. Özellikle blockchain dünyasında benimsenmenin önündeki en büyük engellerden biri kullanım kolaylığıydı. Fiziksel dünyaya dokunan bu adımlar ekosistemin sadece fiyat konuşulan bir alan olmadığını hatırlatıyor. Sen kriptoyu daha çok bir yatırım aracı olarak mı görüyorsun, yoksa günlük hayatta ödeme yapmak için kullanma fikrine sıcak bakıyor musun? Şimdi cuma akşamına yakışır bir ritimle devam edelim. BlockTube nokta T V'de enerjiyi biraz daha yükseltiyoruz. Sen dinlemeye devam et. Biz hem piyasayı hem müziği senin için akışta tutuyoruz.
Black.